Spor Kulübü tarafından Yeşilay Spor gelenek, geleneksel bağımlılıkla mücadele turnuvamız on dört on beş Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde Kütahya Yeşilay e, Spor Merkezi'nde gerçekleştiriyor. Günün ilk röportajını Gençlik Spor İl Müdürümüz Sayın Feyzullah Gayret'le yapacağız. Feyzullah Bey burada. Feyzullah Bey hoş geldiniz. Şunu elinizde tutabilirsiniz. Feyzullah Bey, e, bugün çocuklarımızla beraber çok güzel bir havada bağımlılıkla mücadele adına bu turnuvada bir araya geldik. Turnuvaya dair düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Özellikle şunu belirtmek istiyorum. Hem devletimizin hem toplumumuzun birinci gündem maddelerinden birisi bağımlılıkla mücadele. Bu bağımlılık başta teknoloji ve zararlı alışkanlıklar olmak üzere hepsini kapsamakta. Tabii bunlarla mücadele sporla, başta sporla bu çocuklarımızı buluşturmak, bu ciddi katkı sağlamakta. Böyle, böyle güzel bir günde, böyle bir güzel turnuvanın düzenlenmesi hem çocuklarımızın bu tür alışkanlıklardan uzak kalması adına hem de spora kazandırılması ve sporun gelişmesi adına çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bunların yaygınlaşması, bunların artması da hem çocuklarımız için hem sporumuz için hem geleceğimiz için çok anlamlı buluyorum. Geleceğimize güzel katkılar sağlayacağını düşünüyorum. Bu organizasyonu gerçekleştiren, emeği geçen herkese de teşekkür ediyorum. Çocuklarımızı ve ailelerimizi de yürekten kutluyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Bağımlılıkla mücadele için Yeşilay Cemiyeti'nin ve Yeşilay Gençlik ve Spor Kulübü'nün çalışmaları malum. Yine bağımlılıkla mücadele adı altında bu turnuvayı düzenledik. Gençlik Spor İl Müdürlüğümüzün sonsuz destekleri var bu konuda. Sizlere de tekrardan izleyicilerimizin huzurunda teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Sizleri ekleyeceğiniz başka bir şey yoksa
Turnuvamızın başarıyla sonuçlanmasını diliyorum.
çok teşekkür ediyoruz Sayın Müdürüm, çok teşekkür ediyoruz.
Herkese başarılar diliyorum.
Yeşilay Cemiyeti Kütahya Şube Başkanımız Profesör Doktor Sayın Fulya Topçuoğlu hocamızı davet ediyoruz. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız? Şöyle gelebilirim.
Çok iyiyiz, çok teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, biz de çok iyiyiz. Genç kardeşlerimizle beraber bugün bağımlılıkla mücadele için buradayız.
Evet.
Duygu ve düşüncelerinizi rica edebilir miyiz?
Çok mutluyuz. Öncelikle Yeşilay adına çok önemli bir faaliyet. Çünkü biz gençlerimizi bağımlılıktan uzak tutarak kültürel, sanatsal ve sportif faaliyetlere yönlendiriyoruz.
Sportif faaliyetler için de futbol gerçekten gençlerimizin çok dikkatle takip ettiği ve özenle çalıştığı bir spor dalı. Bugün burada da on ve on bir yaş grubunun bir turnuvası var. Yeşilay olarak destekliyoruz ve çok mutluyuz burada olmaktan. Gençlerimizi bağımlılıktan uzak her türlü etkinliğe sevk eden Yeşilay Spor Kulübümüze de teşekkür ediyoruz. Bu arada YEDAM var biliyorsunuz, bir de Yeşilay Danışmanlık Merkezi.
Evet.
Oradaki arkadaşlarımız da yine buradalar. Hep birlikte Yeşilay Spor'umuza destek olmak için geldik.
Bağımlılıkla her zaman mücadele edeceğimizin sözünü vererek
Her zaman, her yerde bu sözü vererek sağlıklı bir yaşam için biz de söz veriyoruz.
çok teşekkür ediyoruz hocam.
Sağ olun.
Turnuva içerisinde yine ara ara kameralarımızı, mikrofonlarımızı sizlere uzatacağız.
Evet, teşekkürler. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, Profesör Doktor Sayın Fulya Topçuoğlu hocamız bizlerleydi. Yine Kütahya Yeşilay Gençlik Spor Kulübü Başkanımız Sayın Murat Duran bizlerle olacak. Murat Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu e, muhteşem turnuvada genç kardeşlerimiz sahada şu an futbol müsabakalarını yürütüyorlar.
Sizler hoş.
Bizler de sizlerle bir araya geldik burada. Bu muhteşem turnuvayı düzenlediniz. Hangi illerden katılım oldu, talep ne düzeydeydi ve düşüncelerinizi rica edebilir miyiz?
Ee, Ege bölgesinin tamamını, tüm kulüplerimizi e, bu turnuvamıza davet ettik. Ee, ve bu, bundan dolayı da tüm kulüplerimiz e, katılmak için bize bu konuda yardımcı oldular. Biz daha önce onlara gitmiştik ama böyle büyük bir turnuvayı hep beraber birlikte yapmış olduk. Hocalarımın da çok büyük desteğiyle bu turnuvayı e, Ege bölgesi olarak on iki takımla beraber otuz maç üzerinden bu turnuvayı düzenlemiş olacağız.
Çok iyi. Peki e, turnuva yarın da müsabakalarımız devam edecek. Ya
Bugün Bugün normal maçlarımızı yapıyoruz. Yarın final, yarı final ve e, altın final maçlarımız yarın için geçerli olacak. Yarın kupa törenlerimiz olacak. E, otuz maç üzerinden de e, finalimizi tamamlamış olacağız. E, biz amacımız zaten burada e, ismimizde olduğu gibi, Yeşilay olduğu gibi bağımlılıkla mücadele, çocuklarımızı o kötü alışkanlıklardan korumak amaçlı e, ve Yeşilay'ın adını duyurmak amaçlı özellikle de. Sadece bunu futbol adına yapmayacağız artık bundan sonra. Tüm salon sporlarımızla da e, gündeme gelmek istiyoruz.
bütün spor branşlarında da devam edecek turnuvalarımız.
Tüm spor branşlarında şu anda devam ediyor. E, kulüplerimiz var orada. Yeşilay sporumuz da devam ediyor.
Hı hı.
Ama bunu artık işte böyle turnuvalar şeklinde Kütahya'mıza da e, tüm e, tanıtım amaçlı da olsa hem Yeşilay'ımıza hem bağımlılıkla hem de memleketimizin tanıtım adına bu çalışmalarımızı daha da güçlü şekilde yapacağız. Bu ilk turnuvamızda e, biraz daha kısıtlı bir program düzenlemiş olduk.
İnşallah bir sonraki turnuvalarda daha yine e, farklı turnuvalarla da programlarla da inşallah bir araya geliriz ve seyircilerimizi de e, bu atmosferi tatması için Yeşilay Spor Merkezi'ne e, davet etmiş olalım.
Buradan özellikle de Sayın Valimiz Ali Çelik Bey'e bu konuda çok büyük destekler var. Gençlik Spor İl Müdürümüz de her zaman yanımızda. Yeşilay Cemiyetimiz de yanımızda. Ee, Sayın Valimiz bu konuda e, ki bugün gelemedi, katılamadı. E, Bundan dolayı bundan sonraki e, takımlarımızda, bundan sonraki turnuvalarımızda daha güçlü bir şekilde Sayın Valimizle beraber e, daha güçlü olacağız. Bunu biliyoruz.
İnşallah. O zaman bu turnuvamızın bir kazananı kaybedeni yok. Bu turnuvamızın kazananı bağımlılıkla mücadele olsun diyoruz.
Mücadele
Kütahya'mız olsun diyoruz. Spor olsun diyoruz.
ve sağlıklı bir yaşam diliyoruz.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz. Evet, Kütahya Yeşilay Gençlik Spor Kulübü Başkanımız Sayın Murat Curan bizlerleydi. Ülkemizde yaşanan sel felaketi sebebiyle e, Kütahya Valimiz Sayın Ali Çelik de Kastamonu'da görevlendirildiği için programımıza katılamadı. Bütün milletimize geçmiş olsun dileklerimizi de buradan iletiyoruz. Yine röportaj için Gençlik Merkezi Müdürümüz Sayın Ercan Şirin bizlerle. Ercan Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ediyoruz. Ercan Bey, Gençlik Spor e, Gençlik Merkezi Müdürlüğü, Müdürlüğümüzün yapmış olduğu faaliyetleri ve gençlere ve spora vermiş olduğu destekleri Kütahya olarak zaten biliyoruz.
Evet.
Yine bu organizasyona da vermiş olduğunuz destekler sonsuz düzeyde. Etkinlik ve müsabakalar, turnuvalar için ne söylemek istersiniz?
Evet, bizler e, Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı olarak Gençlik Merkezi olarak on üç yirmi dokuz yaş grubuna hitap ediyoruz. Özellikle bağımlılıkla mücadele kısmında biz tabii önleyici e, hizmetler kısmında daha çok görev üstleniyoruz. Ancak e, Yeşilay Gençlik ve Spor Kulübü'nün düzenlemiş olduğu bu turnuva gerçekten takdire şayan. beş farklı ilden on iki tane kulübün katılımıyla çok güzel bir turnuva düzenleniyor. E, gençleri elbette kötü alışkanlıklardan uzak tutacağız ama bunun karşılığında da bir faaliyet alanı sunmamız gerekiyor. Bu tarz organizasyonlarla gençlerin aslında ne şekilde bu şey bu tarz organizasyonlara katılım sağladıklarını görüyoruz. Bu organizasyonda emeği geçen tüm idarecilerimize, antrenörlerimize, katılan diğer kulüplerimize ve yollayan velilerimize gerçekten çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz Sayın Müdürüm.
Teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz. Tekrardan kameralarımızı sizlere uzatacağız. Evet e, sevgili izleyenler, turnuvamız hız kesmeden devam ediyor. Turnuvamızın sponsoru olarak Genç Grup Şirketler Topluluğu, Appa Ajans medya sponsoru olarak destek sağlıyor. Ana Sultan Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi ve Özbereket, Özbereket Unlu Mamulleri de desteklerinden dolayı kendilerine teşekkür ediyoruz. Kütahya Yeşilay Gençlik ve Spor Kulübü tarafından organize edilen Bağımlılıkla Mücadele Futbol Turnuvası'na hoş geldiniz. Şu an yanımızda Kütahya Vali, Vali Yardımcımız Sayın Aydın Börü var. Sayın Valim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Turnuvamız hakkında ve müsabakalar hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyiz acaba?
Evet. Ee, ben e, öncelikle herkese saygıyla selamlıyorum. Böyle çiçek gibi çocukların yanında böyle güzel atmosferde konuşmak gerçekten insanı mutlu ediyor, keyif veriyor. Ee, olumsuz değil, olumlu şeyleri görmek lazım. Ee, bu kadar öğrenciyle e, bağımlılıkla mücadele kapsamında e, bir etkinlik düzenlediği için ben Kütahya Yeşilay Kulübü Derneği'ne, hocalarına, yöneticilerine çok teşekkür ediyorum. Ee, bölgesel bir turnuva. Ee, civar illerden, Uşak'tan, Afyon'dan misafirlerimiz var. Ee, öğrenciler malum hepimizin bildiği üzere geleceğimiz. Ee, Her türlü bağımlılık, tütün bağımlılığından alkol bağımlılığına kadar bütün kötü alışkanlıklar, buna teknoloji bağımlılığını da katabiliriz. E, gençlerimizi böyle güzel etkinliklerle e, bir araya getirmekle e, olur. E, bunun için buradaki e, altyapı tesislerini hazırlayanlardan, bu ortamı oluşturanlara kadar herkese teşekkür ediyorum. E, e, amacına ulaşması e, temennimizdir. Böyle alkışlar, duyduğumuz alkışlar eksik olmasın. Buradaki coşku eksik olmasın. Ee, Sayın Valimiz e, Ali Çelik Beyefendi de e, bu konuya e, çok ilgi gösteriyor. E, her daim destekliyor. E, Yeşilay e, Derneğimizin e, merkez, genel merkezindeki yöneticilerine de çok teşekkür ediyoruz. Onlar da Kütahya'mızı her zaman e, destekliyorlar. E, ben turnuvanın hayırlı olmasını temenni ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz Sayın Valim.
Başarılar diyoruz gençler.
Evet, e, turnuvamız hız kesmeden devam ediyor. Yine Kütahya Yeşilay Gençlik Spor Kulübü yöneticilerimizden ve aynı zamanda etkinliğimizin ana sponsorlarından Genç Grup Şirketler Topluluğu'ndan Eyüp Bey yanımızda. Eyüp Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Destekleriniz için öncelikle teşekkür ediyorum. Hem yönetici kimliğinizle hem de sponsor kimliğinizle bugün buradasınız.
Evet.
Etkinliğimiz hakkındaki duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ya öncelikle biz hep şunu savunduk. Gençliğe hizmet, geleceğe hizmet e, felsefesiyle yola çıktığımız için bugünkü e, turnuvamızın da ana konusu bağımlılıkla mücadele. Ki bununla ilgili e, herkes mücadele ediyor. Biz de Yeşilay olarak e, bu mücadeleyi bu sene geleneksel hale getirmek için birincisini düzenliyoruz. Bunların devamı gelecek, ben inanıyorum. Bugün e, bağımlılığın ilkokul seviyesine düştüğü bir dönemden geçiyoruz. Dolayısıyla bu olaya dikkat çekmek, e, buradaki verdiğimiz mücadeleyi topluma göstermek, gençlerimize göstermek, onlara örnek olmak tabii ki bizim en birincil vazifelerimizden bir tanesi. O yüzden buradayız şu anda ve mutluyuz da yani bu işi e, hem yaptığımız için, hem sponsor olduğumuz için, hem yönetici olarak burada yer aldığımız için.
Çok teşekkür ediyoruz. Destekleriniz çok kıymetli. Turnuvayı düzenlediniz. Çevre illerden de katılımlar söz konusu.
Evet evet.
Bölgesel bir turnuva haline geldi. Devamlı yine Kütahya için ve bağımlılıkla mücadele için destek sağlayacağınızı, sağlayacağını düşünüyoruz biz. Gerçekten katkılarınız için çok teşekkür ediyoruz Eyüp Bey. Gün içerisinde yine mikrofonlarımızı sizlere uzatacağız.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Her zaman inşallah.
Evet, turnuvamızda yine velilerimizden ve Turnuva sponsorlarımızdan Özel Ana Sultan Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi yöneticilerimizden Kadir Bey yanımızda. Kadir Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba efendim.
E, turnuvaya dair duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Hoş bulduk. Ee, çok güzel bir şey. Ee, şimdi çevre illerden böyle güzel çocukların gelmesi ve burada sponsor olmak gerçekten hem güzel hem de e, böyle Yeşilay Spor e, Kulübü altında yapmak bu işi gerçekten çok hoş.
Yani çok değerli bir sponsorluğunuz var. Zaten özel eğitim alanında çalışıyorsunuz. Engelli çocuklarımıza vermiş olduğunuz destekleri zaten biliyoruz. Ayrıyeten bağımlılıkla mücadele için minik kardeşlerimize de yine destek veriyorsunuz. E, bu konuda da size ayrıca teşekkür ediyoruz. Bu tür müsabakalar illaki devam edecektir. E, bu tür müsabakaların devamlılığı konusundaki düşünceleriniz nelerdir peki?
Evet, e, sadece Kütahya'da değil, bence bütün illerde bu şekilde olması gerekiyor. E, tabii Yeşilay Spor'un da buna vesile olması e, çok güzel bir şey. E, devamı olacaktır. Ben ona inanıyorum. Çünkü gerçekten e, güzel bir olay buradaki yaptığımız şey. Ve daha iyi, daha güzel bir şekilde yapacağımıza inanıyorum ilerleyen zamanlarda.
Tabii ki. Evet, ilk müsabakalarımız sona erdi. Ege Futbol Akademisi Teknik Direktörü Sayın Muaz Kurtay bizlerle olacak. Muaz Hocam buyurun.
Merhabalar.
Muaz Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ee, maça dair, turnuvaya dair, bağımlılıkla mücadeleye dair duygu düşüncelerinizi rica edebilir miyiz?
Biz öncelikle Afyon'dan katılıyoruz. Afyon'da Ege Futbol Akademi. Yaklaşık dört yıldır e, çocuklarla ilgili programlar düzenliyoruz, organizasyonlar düzenliyoruz. Buraya ilk geldiğimizde izlenim harika gördük. Organizasyon olarak Yeşilay'ın düzenlemiş olduğu bu programda olmaktan gayet mutluyuz. Organizasyonda çok her anlamda çok iyi. Ee, diğer konuda bağımlılık anlamında çocukları sporla kurtarabiliriz. Yani sosyal e, alandaki, sosyal medya, teknoloji alanındaki ve kötü alışkanlıklardan çocukları sporla kurtar- kurtarabiliriz. Bu da pandemiden dolayı nitekim iki yıldır çocuklarla ilgili bir şey yapamıyoruz. Bu da bizim için çok iyi bir şey oldu, gösteri oldu. İnşallah bundan sonraki süreçte sürekli devam edecek bu gösterilerimiz, bu süreçlerimiz çocuklarla ilgili bağımlılıklardan kurtarabilmek anlamında. Sadece e, teknoloji bağımlılığı, uyuşturucu vesaire o tarz bağımlılıklardan hepsinden inşallah e, kurtaracağız çocuklarımızı. Sporla bu da.
İnşallah.
Spor, sosyallikle alakalı durum. İnşallah bunları hep birlikte el ele beraberce götüreceğiz.
İnşallah hocam. Şunu diyoruz, bu turnuvamızın kazananı kaybedeni yok. Bu turnuvamızın kazananı bağımlılıkla mücadele olsun diyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Katılımınız için gerçekten çok teşekkür ediyoruz.
Biz çok teşekkür ederiz.
Eskişehir Gençler Gücü Teknik Direktörü Sayın Mustafa Gürgen yanımızda. Mustafa Hocam hoş geldiniz Kütahya'ya.
Hoş bulduk, merhabalar.
Turnuvaya dair düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Öncelikle e, Yeşilay Spor Kulübü'ne çok teşekkür ediyoruz. Bu anlamda turnuvaya bizi de davet ettikleri için. E, çok güzel turnuva oluyor şu an başlangıç aşamasında.
E, çocuklar burada hem eğleniyorlar hem öğreniyorlar. E, bizler de çocuklara destek olmaya çalışıyoruz. Burada skorun çok önemli olmadığını düşünüyorum. E, yeter ki çocuklar keyif alsınlar. Çok uzun bir pandemi sürecinden geçtikten sonra bu anlamda turnuvalarda çocukların daha çok da gelişeceğini düşünüyoruz. E, ben bütün bu organizasyonda emeği geçenlere şimdiden teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz hocam. Katılımınız için de tekrardan teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Eskişehir Gençler Gücü Teknik Direktörü Sayın Mustafa Gürgen bizlerleydi. Evet, Kütahya Yeşilay Spor Kulübü birinci takım Teknik Direktörü Sayın Hidayet Arı hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ev sahibi olarak turnuvaya dair duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ee, size de öncelikle çok teşekkür ederiz. Ee, bütün takımlara da çok teşekkür ederiz. Güzel bir turnuva oldu baştan itibariyle. Çok yorulduk belki ama e, dün akşam on bir on ikiye kadar çok e, mücadele ettik her şeyle ama şu ortamı gördükten sonra diyorum ki iyi ki yapmışız. İnşallah bundan sonra arkası gelecek. E, tüm takımlara başarılar. Gerçekten skorun herhangi bir şey hiçbir önemi yok. E, gelenlere, bütün takımlara da çok teşekkür ediyoruz.
Afyon Konyaspor Futbol Okulu Teknik Direktörü Sayın Ahmet Çeliktaş hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Turnuvaya dair duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Turnuva e, bu pandemi sürecinden sonra gerçekten çocuklara ilaç gibi geldi. Yani Kütahya'ya, Kütahya halkına ve Yeşilay Spor Kulübü'ne bu yönden çok teşekkür ederiz. Çok e, güzel organizasyonlar oluyor. İnşallah daha devamı gelir ki çocuklarımız e, bağımlılıkla mücadele etsin ve e, spora ve sporcuya ahlaklı, e, güzel insanlar yetiştirelim.
Evet, turnuvamız hız kesmeden devam ediyor. Turnuvamıza katılan çocuklarımızın velilerinden Bekir Bey bizlerle. Bekir Bey, merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldiniz turnuvamıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Madalyamızı da aldık.
Evet, güzel bir.
Turnuvamıza dair duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Farklı illerden gelen takımlar vardı. Çok güzel bir turnuva oldu. Çocuklar için de çok farklı oluyor. Kendi işlerinde oynamalarından sonra böyle grup halinde oynamak çok güzel oluyor. Burada yenmeyi, yenilmeyi, hani her türlü şeyi karşıla- karşılaşıyorlar. Gayet güzel bir turnuva oldu.
Evet, müsabakamızın ikinci gününde velilerimizden Osman Bey yanımızda. Merhaba Osman Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hayırlı olsun, madalyamızı kazanmışız. Turnuvamıza dair düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Şimdi farklı illerden, farklı şehirlerden çok güzel genç, yetenekli çocukları izledik. Bu arada da çocuklara e, tecrübe oldu. Daha çok küçük yaşta geleceğe yönelik, yönelik hareketleri daha kolay öğrenecek oldular. Bu emeği geçen bu kulüple alakalı, Yeşilay Kulübü ile alakalı e, başka başta başkanlarımız olmak üzere bütün antrenörlerimize çok teşekkür ediyoruz. Çocuklar için de çok güzel tecrübe oldu. Tabii bağımlılıkla mücadeleyi en iyi sağlayacak olan şey spor. Buna da emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Turnuvamızın ikinci gününde final müsabakası oynanmaya devam ediyor. Türkiye Futbol Antrenörleri Derneği Kütahya Şubesi Başkanı Profesör Doktor Sayın Mehmet Acet hocamız bizlerle. Mehmet hocam hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk, sağ olasın.
Hocam e, şeref verdiniz öncelikle. Turnuvaya dair Kütahya Yeşilay Gençlik ve Spor Kulübü öncülüğünde düzenlenen turnuvaya dair düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Evet. Şimdi öncelikle bu tür faaliyetlerin yapılması çok önemli ve çok da güzel. Hepimizin gördüğü gibi on iki takımın katıldığı bir turnuva, yaklaşık iki yüz elliye yakın sporcu ve aileleriyle birlikte baktığınız zaman şu anda beş yüze yakın bir kişi bu e, organizasyonun şu anda içerisinde. İki gün içerisinde düşünürseniz bu bin bin beş yüz kişiye tekabül edebilir, eder. E, gençlerimizi, çocuklarımızı bu tür e, şey bağımlılığından, ne derler, bilgisayar ya da telefon bağımlılığından kurtarmak için sporcu, spor bağımlısı yapalım. Yani ben e, sporun hiçbir şekilde kimseye zarar vermeyeceğini, çocuklarımızın çok güzel bir şekilde de e, hem sağlığına kavuşacağı hem de arkadaş ortamı bulabileceği bir e, meydan, yani mekan. O yüzden e, bu tür faaliyeti düzenleyen e, Yeşilay Spor Kulübü'ne ben öncelikle teşekkür ediyorum. E, Eskişehir, Uşak, Afyon, Bursa gibi illerden ikişer üçer takımın geldiği, katıldığı bir turnuva. Şu anda da işte final müsabakasını izliyoruz. Biz de e, dernek olarak bu tür faaliyetlerin olduğu her yerde biz varız. Derneğimize, derneğimizle beraber gerekli desteği, katkıyı sağlarız. Zaten Yeşilay'ın e, içerisinde de bizim yönetim kurulu üyelerimizden arkadaşlarımız var. E, bu tür faaliyetler bugün Yeşilay yapıyor, yarın başka bir takım yapar. Biz e, hepsini destekliyoruz. Size de teşekkür ederiz bu arada.
Biz teşekkür ederiz hocam. Yani sporun olduğu her yerde desteğiniz her zaman var.
Tabii tabii tabii.
Bunu görüyoruz, biliyoruz zaten. Destekleriniz için de ayrıyeten teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Yani önce sporu kendimiz yapacağız. Sonra birilerinin yapmasına destek olacağız ve başkalarının yapmasına da e, öncü olup daha fazla insanın spor yap- yapıp sağlıklı olmasına katkı sağlamak bizim görevimiz. Her zaman varız.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
TÜFAD Kütahya Şubesi Başkanı Profesör Doktor Sayın Ahmet Acet hocamız bizlerleydi. Evet, turnuvamız sona erdi. Kütahya'da Yeşilay Spor Kulübü öncülüğünde bağımlılıkla mücadele turnuvamızın şampiyonu Bursa Yıldırım Spor oldu. Bursa Yıldırım Spor Teknik Direktörü Bahadır Hocam ve oyuncumuz Taha bizlerle. Buyurun hocam, hoş geldiniz. Hocam öncelikle tebrik ederiz.
Hoş bulduk. Merhaba. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Taha tebrik ederim. Kupanızı aldınız. E, duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Duygu ve düşüncelerim e, öncelikle bu turnuvayı düzenlemiş olduğu için e, Selim Hocam ve Yeşilay Spor Ekibine, tüm başkanlarına, yöneticilere teşekkür ederiz. İki gündür biz buradayız, şehir dışından geldik ve hani çok memnun kaldık. İlk turnuvaları olmalarına rağmen çok büyük emekler verdiler. Onlara öncelikle teşekkür ederim. Ve şampiyon olduğumuz için de mutluyuz.
Çok teşekkür ederim hocam. Tamam, sen neler söylemek istersin? Yüksek sesle haykıra haykıra.
Turnuva güzel.
Turnuva güzel. Evet, heyecanlısın. Çok iyi anlıyoruz. Peki kupayı aldığınız için mutlu musunuz? Mutlusunuz. Şimdi bir takım arkadaşlarını da buraya alalım.
Gel, herkes gelsin, koş.
O zaman hep beraber lay lay lay. Bravo çocuklar.